Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okuldan sonra günlük vlog çekiyorum. Evet arkadaşlar, çıkarken gösterdim fakat nereye gittiğimi söylemedim. Ara tatil ödevim olan sanat galerisi gezmesine gidiyorum. Evet, ara tatilde yapamadım çünkü eğer biliyorsunuzdur ki, yani izlemediyseniz de önceki videolarımdan birisinde Sivrihisar'a gidiyordum ve tatilde hep orada kaldım. Bu arada <laughs> bayağı yürüyoruz, o yüzden de çok şey öyle. O yüzden de gidememiştim ara tatilde. Şimdi gidiyorum. Gidince de gösteririm. Şu an gayet güzel gidiyor.
Evet arkadaşlar, geldik. Sizlere aldığım şeyi göstereceğim. Böyle yolda gidiyorken ablam dedi ki hadi girelim şuraya bir bakalım dedi. Girmek ister misin falan dedi. Ben de olur dedim. Kendime küçük bir küpe aldım. Hemen göstereyim. Küpe tabii ki de. <laughs> Şöyle. Kendime böyle bir küpe aldım. Şöyle. Birlikte takalım. Gerçekten çok yoruldum. Metro ile gidip geldik. O yüzden beni bayağı yordu. Ondan sonra ise şey yapacağım. Muhtemelen bir dinlenirim. Sonra da yarın İngilizce var. İngilizce ödevim var ve İngilizce bir tane kitap var. Hoca onu okuyun, quiz yapacağım dedi. Zaten hep böyle yapıyor. Sınavda falan da sordu hatta. Sınav gibi yapıyor. Böyle bayağı iyi. Bir de bir tık ağır galiba. Fark ettiyseniz düştü çünkü arkasını bulurken. Çünkü şeffaf olduğu için arkasını bulmakta zorlandım. Yatağın üstünde. Neyse şimdi şöyle takalım. Gerçekten çok güzel bir küpe. Bu aralar küpelere taktım. Bayağı kaliteli bir şeye benziyor çünkü biraz ağır. Şöyle. Çok beğendim. Hiç böyle göründüğü gibi de gözükmüyor. Bayağı iyi. Yarın ise planımızda şöyle bir şey var. Lohusa filmine gitmek. Gerçekten bayağı bir istiyordum çıktığından beri. Öyle. Yarın da ona gideceğiz. Merhaba arkadaşlar. Ben bu kitabı okumaya başladım. Bu hocamızın bize verdiği İngilizce kitap. Bunu ben böyle bir şekilde çıktısını çıkarttım gördüğünüz gibi ve bunun böyle quizini oluyoruz. Hem İngilizcemiz gelişiyor hem de Güzel bir şekilde quiz oluyoruz yani. Normalde ben bunu yarına diye sanıyordum ve hızlıca başladım. Biraz geç kaldım çünkü dün çıkarttırdık. Mecburen bugün oldu. Öyle yani bugün hızlıca okumaya çalışmıştım. 10 sayfasını falan okudum. Muhtemelen 10 sayfa oldu. Bir bölüm bitirdim sayılır. Ondan sonra bir tane mesaj gördüm. Arkadaşım demiş <laughs> haftaya olacak diye. O yüzden de rahatladım. Bugün muhtemelen bitirmeyeceğim. Çünkü yani gerçekten bugün biraz yoruldum. O yüzden de şimdi mola vereceğim. Evet arkadaşlar, neden telefonla video çekimi yapamadım? Çünkü telefondaki çeviri uygulamasını kullandığım için videoya hiç açamadım. Şöyle göstereyim. Mesela böyle bir şekilde tam böyle biraz zor olduğunu düşündüğüm ya da unutabileceğim kelimeleri böyle Türkçesini yazdım. Sonra böyle, böyle, böyle falan yazdım. Bir de bu şekilde olunca hem çok mantıklı oluyor. İki sayfa yan yana duruyor. Mesela bende başka bir tane daha vardı ama onu galiba Sivrihisar'a götürdüm. Evet, oraya götürdüm. Yine onun gibi almak yerine, kitap gibi aynı bunun gibi almak yerine böyle almak daha mantıklı. Görüşmek üzere. Evet. Şimdi neler yaptığımdan ve yapacağımdan bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk başta İngilizce ödevimi yaptım. Şöyle. Dur, nereden başlıyordu bir bakayım. Hem 5. ünite. Şöyle. Böyle. Böyle. Evet, ondan sonra ise matematik çalışmasına başladım. Böyle böyle bir sürü konu hakkında notlarım var gördüğünüz gibi. Şu anda da şey çalışıyorum. Birinci dereceden eşitsizlik. Sonra ise ikinci dereceden denklemler falan. Test kitabımdan soru çözeceğim ama muhtemelen bunu bugün yapmayacağım. Çünkü saat zaten biraz geç oldu. Sadece bu tekrarıma devam edeceğim o şekilde.
Evet arkadaşlar, ben okula gidiyorum. Öyle. Bugün neredeyse hiçbir şey yapmadım. Bakın kirpiklerimi bile kıvırmayı unutmuşum. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem okula gittik hem de okuldan sonra geri döndük. Evet arkadaşlar, ben okuldan geldikten sonra yemek yedim ve şimdi ise dün gittiğim sanat galerisinde çekindiğim fotoğraflardan birkaçını çıkarttırmaya gideceğim. Çünkü ödevim bu şekilde. Çıkarttıracağım, dosya haline getireceğim ve beğendiğim bir tane resmi de paragraf şeklinde açıklayacağım. Resim ödevim bu. Zaten herkese verilen bir ödev. Yani proje ödevi falan değil yani. Resimden niye proje alayım? <clears throat> Neyse, ondan sonra ise bugünün bir diğer planı ise Loğusa filmine gitmek. Sizleri de yanıma götüreceğim. Çok heyecanlı olacak. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Ben akşam AVM'den geldikten sonra video çekemedim çünkü başka bir videoyu YouTube'a yüklemeye çalışıyordum. Hem bir yanda hem video çekmek hem de yüklemek biraz sıkıntılı oluyor. Neyse, şimdi neler yaptığımdan bahsedeceğim hızlıca. Şöyle gördüğünüz gibi dün gittiğim sanat galerisindeki fotoğraflarımı çıktıcıdan çıkarttırdım renkli bir şekilde. Gördüğünüz gibi kapağı böyle oldu. Resim ise böyle oldu. Altına ise bu resimle ilgili bazı şeyler yazdım. Ödev zaten öyleydi. Sonra diğeri böyle oldu. Diğeri böyle oldu. Bunları tek tek yapıştırdım. Kesip yapıştırdım. Böyle hızlıca geçeceğim zaten. Ondan sonra ise matematikten birazcık konu tekrarı yaptım. Ondan sonra ise kimya ödevim varmış. Hem de çok fazla varmış. Ben bu kadar bilmiyordum. Onları hızlıca yapmaya çalıştım. Şöyle Göstereyim. Şunu yazdım. Tabloyu oluşturdum. Ondan sonra buradaki soruları gördüğünüz gibi yazdım. Böyle. Ama burayı hiç yapamadım. Hem de zaten çok fazlaydı. Bir cevap anahtarına bir bakayım dedim. Bu çok mu uzun bir şey? Baya baya uzun. O yüzden bunu yapmayacağım. Belki okulda yapabilirsem yapayım. Zaten konuyu da pek anladığım söylenemez. Çünkü ben o 2 hafta hiç okula gitmemiştim. Pardon. O 2 hafta okula gittim tabii ki de. Sadece kaç hafta önce okulların kapanmadan önceki hafta Perşembe kimya. İşte o zaman gitmemiştim. İşte oradaki eksiklerimi tamamlamaya çalıştım. Ve bundan sonra burayı ve burayı ve burayı yazdım. Başka da yok. Umarım doğru yazmışımdır. Çünkü bütün bildiğim herkese yazdım. Hiç kimse bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor. Aferin arkadaşlar. Aferin. Yazdım yazdım. Bulamadım ya. Kendi kafama göre araştırdım. Öyle buldum. Ta geçen aylarda attıkları şeylerden falan baktım ettim. O yüzden bayağı bir zaman kaybı oldu benim için ve saat şu anda 12. Ben artık uyuyacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Birazcık sessiz konuştum ve kulaklık taktım çünkü saat 12 dediğim gibi. Çantamı hazırlayacağım ve uyuyacağım. Bu arada edebiyat ödevim de var ama onu hiç yapamadım. Ama muhtemelen ondan önceki 2 ders yaparım. Hani ne yapayım ya, valla okulun ilk haftasındayız ve bugün perşembe oldu artık. Ay ben oturmadım ya. Resmen oturmadım. Tek çalışma masasına oturdum. Çok fazla şey yaptım. Neyse, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok emek veriyorum. Görüşmek üzere.